Bir kimsenin X bir kimsede alacağı var. Bu alacağının zekatına sayabilir mi, sayamaz mı? Şimdi geçmiş derslerde ben bunu sayılabileceğini söylemiştim. Ama bu bir daha böyle gündeme geldi. Bir daha gündeme gelince bununla alakalı biraz bir çalışma yapayım dedim. Hanefiler bu konuda şöyle genel olarak hani Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli uleması genel olarak şunu diyorlar. Diyorlar ki zekatta temlik şartı vardır. Temlik şartı şu: bir kimse bir zekat verdin, o zekatı o kimse aldı, eline geçirdi. Bakın o eline geçirdi. Bunu Hanefiler çok önemsemişler. Şafii, Maliki, Hanbeli uleması da çok önemsemiş. Demiş ki hani sen zekatı ona vereceksin, hani ona temlik edeceksin, o sana tekrar borcunu öder ödemez bu ayrı bir mesele demişler. Ama sen o kimsenin zekatı onun eline vereceksin, zekatı ona vereceksin. Bu böyle mi? Evet. Buna yol göstermişler. Demişler ki birisinin normalde işte alacağı var, alacağı olan bir kimse gitti ona, ne kadar alacağı var onda? 10 bin lira. Gitti 10 bin lira ona verdi. Bu benim zekatım dedi. O da aldı. Diyor ki o kimse onu geri ödesin. Hani aldı eline geçirdi ya para, onu geri ödesin. Ama mesela bazı yerlerde de şu ibare var. Diyor ki o kimsenin daha fazla ihtiyacı var ise başka bir şeye. Adamın karnı aç veya eşi, çoluğu çocuğu aç evde. Öyle ya. Adam ilk önce onu mu düşünecek, sana olan borcunu mu düşünecek? Onu düşünebilir, onu vermeyebilir. Örneğin.